Ha, su ısınmışlar.
Melike kavuştunuz ha. Melike bak nasıl yapıyor. Maşallah maşallah.
Kız kıza gezelim bu gece diyerek Bursa kampımız için yola çıkıyoruz. Bu arada kısıtlamalardan önce gittik. Yani hiçbir izin falan almadık. Bu benim kankimle ikinci kampım. Açıkçası ikinci olmasına rağmen gene çok heyecanlıydık. Kampımız Bursa Gemlik'teydi. Bu arada kamp diyorum ama kamp deyince herkes çadırda kaldığımızı sanıyor ama çadırda kalmadık. Normal evlerde kaldık. Yol boyunca bize güzel manzaralar eşlik etti. Geldiğimizde bizi böyle ışıl ışıl bir manzara karşıladı. Zaten denizin ferahlığı yetiyordu. Her yeri bizim için süslemişlerdi. Akşam geldiğimiz için o gün pek bir şey yapamadık. Ertesi sabah ayaklarımızı suya uzatıp böyle keyif yaptık kankalarımla. Burada da tabii insanları çekmemeye falan çalışıyorum. Hava güzelken kano da yaptık. Benim ilk kano deneyimimdi. Çok güzeldi yani. Tekrar yapmak isterim. Burada yavaş gidiyorum ama hani daha ilk olduğu için.
Meysa abla mükemmel.
Burada da kanki Toşkom'la çarpışıyoruz.
Bu arkadaş güzel yapıyor. Beyza gidecek gibi duruyor Merve. Beyza gidecek gibi duruyor.
Beyza sonsuzluğa gidiyor, evet.
Merve gel.
Kanodan sonra ok atmaya gittik. İlk ok atışım değildi. Akşam da kamp ateşi yakıp yemekler yedik. Günü böyle sonlandırdık. Ertesi gün sokak oyunları oynadık, el sanatları yaptık, matrak oynadık. Biraz daha sakin bir gündü. Kamp yerimizde hayvanlarla beraber olduğumuz samimi bir ortam vardı.
Melike insan kankasına bunu yapar mı ya?
Melike ya hiç acımıyordu.
Burada kankamla matrak oynuyoruz. Ama biraz daha göreceksiniz, bana düşmanı gibi saldırıyor. Onu buradan kınıyorum.
Melike ya.
Beni üzdün kanki toşkom.
Olmuyor ya.
Sekmedi.
Sektirsem keşke.
Matraktan sonra suda biraz taş sektirdik. Daha doğrusu keyif yaptık. Ardından bize yunuslar eşlik etti. dört beş tane vardı diyebilirim. Ay.
Oo bayağı var ama ha.
Aynen ha.
Oo.
beş altı tane var herhalde.
Yer bizi bunlar.